Evet arkadaşlar, hatırlarsanız 100 Robux etkinliğimiz vardı ve geçen videonun şu anda yorumlarından bir arkadaşımıza 100 Robux kazandıracağız ve şu anda tıkladım, bakalım kim kazanmış. İlker Balaga 2046 diye bir arkadaşımız kazanmış. Kankam seni öncelikle tebrik ederim. 100 Robux'un sahibi sen oldun geçen videonun. Yine aynı şekilde bu videomuzda da 100 Robux vereceğiz bu arada. O yüzden videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. O zaman hazırsanız videoya geçelim. Selamlar millet, ben Burak ve bugün sizlerle birlikte Steal a Brainrot'a yeni güncelleme geldi ve yeni gelen bütün petlerin hepsine sahibim şu anda. Arkadaşlar şimdi burada gördüğünüz gibi Craft Machine diye bir makine geldi buraya ve gördüğünüz gibi şu anda içinde istediğiniz bir sürü Brainrot'u buradan craftlayabiliyorsunuz. Mesela sizlere şöyle örnek göstermek gerekirse Maleme Amarele diye bir tane Brainrot var burada ve bunu craftlamak için iki tane Tung Tung Sahur, bir tane Tata Tata Sahur ve bir tane Bır Bır Patapim veriyor ve bunu 7 dakikada bu petleri koyduktan sonra 7 dakika bekliyorsunuz ve burada craftlanıyor. Ve bunu buradan envanterinize alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani Craft Machine'ın mantığı bu şekilde çalışıyor. Fakat bu tarz videonun devamı için ve bana destek olmak için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar bu arada şu her videoda 100 Robux dağıttım olayına şöyle bir değişiklik getirmek istiyorum. Onu da şimdiden buradan açıklamasını yapayım. Normalde videonun içinde bir tane kelime saklıyordum fakat onu şöyle değiştirmek istiyorum. Yine her videoda 100 Robux vermeye devam edeceğim fakat yapmanız gereken şeyler şunlar. İlk olarak videoyu beğenmek, ondan sonra videoyu sonuna kadar izlemek ve videonun altına güzel bir tane yorum yapmak video ile ilgili ve yanına Roblox isminizi yazmak. Yani yine kelime mantığı gibi düşünün. Sadece kelime aramak yerine video ile ilgili güzel bir yorum yapacaksınız ve yanına Roblox ismini yazacaksınız. Onun dışında videoyu beğenip videoyu sonuna kadar izleyeceksiniz. Yani bunları yaptığınız sürece 100 Robux'un her şeyine katılmış olacaksınız bu etkinliğin. Şimdi konumuza gelecek olursak arkadaşlar, şimdi ben birkaç tane Taco Lucky Block, onun dışında burada Admin Lucky Block ve yeni gelen petleri sahibim şu anda ve burada gördüğünüz gibi Secret falan var. Onun dışında sadece o değil, bu arada üst katta da böyle Secret petlerimiz var. Yeni gelen petler, özellikle şu çok güzel bu arada, Megalodon geldi oyuna şu anda. Şu zaten üstte görüyorsunuz. Fakat bunların hepsini sizlere tek tek göstereceğim. Fakat önce ilk başta birkaç tane bir şey konuşacağım sizinle. Arkadaşlar şimdi şöyle bir olayımız var. Bu etkinlikte ilk başta güncelleme gelmeden önce Roblox serverları bazı sorunlar yarattı ve bazı oyuncular, hatta bazıları değil çoğu oyuncu oyuna giremedi. Yani Roblox'un sunucuları birazcık sıkıntı bu konuda çünkü düzeltmiyorlar. Yani bu kadar olayın çıkmasına rağmen düzeltmiyorlar. Dediğim gibi ilk başta böyle etkinliği yapmaya çalıştılar fakat çöktüğü için maalesef ertelemek durumunda kaldılar ve ertelediklerinden sonra ikinci etkinliği yapmaya çalıştılar. Fakat bu sefer yine bazı oyuncular oyundan atıldı. Ama bu sefer admin maalesef ki hızlı bir şekilde etkinliği yapmak durumunda kaldı. Yani bu oyundan atılan arkadaşlarımıza ilk başta buradan geçmiş olsun dilemek istiyorum. Her neyse arkadaşlar, şimdi olayımız Geldik hızlıca buraya. Şimdi ilk başta Craft Machine'i anlatmadan önce buraya gelip ilk başta neler geldi, yani hangi petler elimde ve burada taco bloklarımız falan var, bunları açacağız. Bu arada bu videoda elimde olan yani şu karker kurkurlar vesaire bunların hepsini sizlere hediye edeceğim videoya özel. Ama ilk başta şuradaki Taco Lucky bloğunu ve burada Admin Lucky bloğunu açmak istiyorum. Çünkü bunun içinden secret çıkarsa bildiğiniz üzere bunların hepsini size veriyorum ve bakalım ilkinden çıkarabilir miyiz derken maalesef ki. Şimdi bunu hızlıca satalım çünkü bu bize lazım değil. Hızlıca buraya dönelim. Burada iki tane admin Lucky bloğumuz var. Bunların ikisini de aynı anda açmak istiyorum. Çok fazla oyalanmaya gerek yok. İçinden secret çıkmadı ilkinden. İkinciden çıkar mı peki? İkinciden de çıkmadı. Ama maalesef ki şansımız yokmuş. Bu arada üst katta da var mıydı? Bir onu da bir kontrol edelim. Evet, üst katta iki tane var. Ama bir tanesi Brainrot God çıkıyor sadece. Diğerinden de admin Lucky Block yani secret çıkabiliyor. Bu ikisini de hızlıca açalım bakalım. İçinden güzel bir şey çıkacak mı? Bakalım derken ve Brainrot God çıktı ikisinden de. Yani bunları direkt satabiliriz. Şimdi gelelim oyunda hangi petler benim elimde, bir onlara bir tek tek bakalım. Şimdi ben bunları hepsini bir orta kata taşıyayım. Ondan sonra hepsini tek tek göstereyim. Bu arada harbiden gelen petlerin bazıları gerçekten güzel bu arada. Yani bayağı sevdim ben açıkçası. Özellikle en üst katta bulunan Megalodon'u çok beğendim. Bunu zaten göstereceğim sizlere, merak etmeyin. Ve şimdi şuradan bir tane Megalodon'umuz var. Yani Tralaledon'umuz var daha doğrusu. Yani ismini o şekilde yapmışlar. Bir de şurada bir tane daha pet kaldı. Onu da alalım. Tamamdır. Bunu da buraya koydum. Şu anda orta katı dolduracak kadar 3 tane secret olmak üzere 2 tane Brainrot God, 2 tane Epic ve bir tane de Mythic karakterimiz var. Yeni gelen karakterlerden. Şimdi bunları tek tek incelemek gerekirse ilk başta Epic'lerden başlayalım. İlk başta birinci Epic'imiz şu şekilde. Üstüne bir tane böyle dedektif kostümle elinde silah olan bir tane Axolotl. Yani zaten bunu Minecraft oynayanlarınız bilir. Bandito Axolito diye bir tane petimiz var. 12.5K'ya alınıyor ve 90 veriyor saniyede ve petimiz bu şekilde. Onun dışında zaten ben bunu da sizlere göstermiştim. Güncellemede neler gelecek videosu ki zaten geleceğini söylemiştim bunun. Gorillo Subway Fero diye bir tane pet. Mythic karakterle 2.7 milyonla alınıyor ve 7.7K veriyor saniyede. Onun dışında burada bir tane daha epic karakterimiz var. Malame Amerele diye bir tane pet. Epic karakter 23.5K'ya alınıyor ve 140 veriyormuş saniyede ve petimiz bu şekilde. Mythic karakter zaten Hoparlör Goril. Bu da garip bir tane karakter. Yani bunun çok ne olduğunu çözemedim bu arada. Onun dışında Brainrot God'lara geçelim. Orcalita Orcala zaten geleceğini %100 belliydi. Yani leak'te paylaşılmıştı genellikle. Zaten söyledim size bu %100 gelecek diye. Ve geldi şu anda. Orcala Orcala'nın kadın hali, pembe versiyonlu kurdele falan var işte kafasında. Yani pembe bildiğin aynısını yapmışlar. Sadece pembe versiyon. Onun dışında Las Capuchinas diye bir tane petimiz var burada. Bu arada artık bu Las Capuchinas, işte Los Crocodilos, işte Los Mateos falan artık bunları böyle üçlü üçlü yapmayı çok başladılar. Yani ben açıkçası çok sıkıntı olmaya başladığını düşünüyorum bu oyunun. Çünkü yani artık ekleyecek pet bulamıyorlar ve artık elinde olan petleri böyle üçlü üçlü yapıyorlar veya işte ne bileyim böyle bebek versiyonları falan garip garip petler yapıyorlar. Petimiz de bu şekilde arkadaşlar. Las Capuchinas Brain God versiyonlu 32,5 milyona alınıyor ve 145 bin veriyor saniyede. Petimiz de bu şekilde arkadaşlar. 3 tane balerina cappuccino'nun birleşimi, kadın versiyonlu ve her birinin yüz ifadesi farklı. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar buraya. Şimdi tek tek bakacağız ama ilk önce en kötüsünden en sonra da en iyisine doğru ilerleyeceğiz. Şimdi en kötümüz buradaki arkadaşlar. Fragola Lalala diye bir tane petimiz var burada. Secret değerlikli 450k veriyor saniyede ve 125 milyon alınıyor. Yani şu an aslında Odin Dindu'nun aynısı, yani hiçbir farkı yok denebilir. Sadece kırmızı versiyonlu, yani Odin Dindun turuncu fakat bu kırmızı versiyonu. Bu arada kafasındaki sap bana aslında çilek etkinliğini anımsattı biraz. Çünkü hatırlarsanız çilek etkinliği geldiği zaman bunların üstüne kafasına böyle bir tane sap koyuyordu ve bunun karakter görünümünü çilek versiyonunu yapıyordu. Yani o yüzden bana açıkçası çok fazla bir çilek etkinliğindeki şeyi anlattı. Yani bu bildiğin Odin Dindu'nun aynısı, sadece kırmızı versiyonlu. Onun dışında burada Los Bros var. Tung Tung Sahur'la Traleritos'un aynı birleşimi, yani bildiğin ikisinin yan yana durduğu karakter gibi düşünebilirsiniz. Bunun sıfır hali 37,5 milyon veriyor saniyede ve ismi Los Bros. 6 milyara alınıyor. 37,5 milyon saniye bu arada gayet iyi. Hatta indeksten şöyle bakmak gerekirse nerede olduğunu hızlıca aşağı indirelim bakalım. Evet, burada arkadaşlar La Supreme Combination'ın bir altında. Hatta Ketupat Kepat'tan bile daha güçlü bir karakter yani şöyle gördüğünüz gibi. Onun dışında burada Tralaledon diye bir tane pet var. Buna geleceğiz bu arada, merak etmeyin. Los Hotspot'tan daha iyi bir karakter bu ama Los Bros şu an aralarında en iyilerinden. Hatta güncellemede gelen en iyi karakter şu anda bu yani. Los Bros şu anda bu güncellemede gelen en iyi karakter. Onun dışında burada La Kerker Combination diye bir petimiz var. Zaten görüyorsunuz bunu. Bunların yapımını vesaire nasıl olduğunu anlatacağım, merak etmeyin. Los Bros dahil olmak üzere bütün yeni gelen secretlerin hepsinin anlatımını yapacağım. Evet, Los Bros da bu şekilde arkadaşlar. Zaten gördüğünüz. Onun dışında burada Tralaledon diye bir tane petimiz var. 82,5 milyon veriyor. Üstüne bir tane taco büyüsü gelmiş. Ve petimiz bu şekilde arkadaşlar. Tralaleron'un Megalodon hali, yani daha çok canavarlaşmış hali diyebiliriz aslında. Bence bayağı güzel bu arada, yani bu karakteri gerçekten çok beğendim yani açıkçası. Ben bundan bir tanesine sahip olmak istiyorum. Yani direkt benim kendimin olmasını istiyorum. Bu izleyicilerimden bir tanesinin peti. Ama harbiden güzel bir pet yani. Ben açıkçası bir tane bundan almak istiyorum. Çünkü güzel duruyor yani, gördüğünüz gibi zaten Megalodon böyle havada duruyor. Bayağı sağlam pet. Bu da 3 milyara alınıyor. 82,5 milyon veriyor saniyede ama üstünde taco büyüsü var. Onu da unutmayın. Yani normalde 27,5 milyon falan veriyor sanırım. Ki zaten buradan bakmak gerekirse SX Okola 30 milyon falan veriyor sanırım. 35 milyon falan olması gerekiyor. Los Hotspotitos'ta 20 milyon veriyor. Tralaledon'da bunun arasında bir yerde, öyle söyleyebiliriz. La Kerker Combination'da Los Hotspotitos'la Nuclear Dinozor arasında bir yerde, yani 20 milyonla 15 milyon arasında, yani 17,5 milyon falan veriyor bu şu anda. Yani petlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gelelim hızlı bir şekilde şuradaki craft machine'e. Evet arkadaşlar, geldik şimdi buraya. Gördüğünüz gibi burada Antonio var, Lasour Combination var, Brutto Gailito var, Camello Filterro diye bir tane petlerimiz var. Yani burada 5 tane pet var. Ve bu her 30 dakikada bir buradaki petlerin hepsi yenileniyor. Yani mesela Lasaur Combination yanına La Kerker Combination geliyor. Onun dışında buraya işte başka pet, buraya başka pet vesaire, böyle her birinin bu arada yapımı farklı oluyor. Zaten bunu burada göstereyim. Lasaur Combination, Tata Tata Saur, Tete Saur, Griepus Medusa ve Job Job Saur'la yapılıyor. Yani bu kolay yapılan petlerden bir tanesi. Zaten Griepus Medusa ile Job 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 Saur'un yapımı aslında, daha doğrusu alımı çok zor bir şey olmadığı için bunlar basit pet. Bunlar da zaten mythic ve rare pet. Yani bunların aslında toplaması çok basit. Onun dışında burada Antonio var. 4 tane mythic pet toplayarak buradan bir tane brainrot craftlayabiliyorsunuz. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Burada verdiğiniz petler buradaki alacağınız petten daha düşük değerlikte. Yani bu pet her türlü bunlardan daha fazla veriyor. O yüzden gönül rahatlıkla burada yapabilirsiniz. Ve bunların her birinin craft time'ı, yani craft zamanı farklı. Mesela ilk olarak Epic 7 dakika sürüyor. Legendary 15 dakika, Mythic 30 dakika, Brainrot 45 dakika ve Secret 1,5 saat sürüyor. Ve mesela bunları craftladıktan sonra burada yenilemeyi beklemeniz gerekiyor. Mesela direkt craftlayamıyorsunuz. Yani bu şekilde işliyor arkadaşlar. Bu arada buradaki farklı petleri de şimdi tek tek sizlere göstereyim ben. Mesela şu an gördüğünüz görselde Anpali Babel diye bir tane pet var. Brainrot God olarak eklendi bu da. Yani bu şekilde farklı farklı karakterler geliyor. Onun dışında Gorilla Subwoofero var. Zaten az önce gösterdim sizlere onu. Yani o şekilde alabiliyorsunuz. Onun dışında Bandito Oxalito'yu da gösterdim. Zaten Axolotl işte elinde silah falan tutuyordu. Onun dışında şimdi ikinci görseli koydum. Orada Trilika Trilikoko diye bir tane pet var, zaten görüyorsunuz şu anda. Bir tane tavuk peti. Ve altında havalandırma kutusu falan var, yani tam anlamadım ne olduğunu ama öyle bir petimiz de var. Yeni gelen petlerden bir tanesi de o Legendary petimiz. Onun dışında Orcalito Orcala var. Brainrot Gods sekmesinde zaten görüyorsunuz şu anda dördüncü ve o da yeni geldi arkadaşlar. Zaten az önce gösterdim onu da sizlere. Yapımını da zaten görüyorsunuz. Orcalero Orcala, Orcalero Orcala iki tane istiyor. Bir tane Tralita Tralala istiyor ve Espresso Signore istiyor. Yani bu dört tanesini verdikten sonra 45 dakika bekleyerek bu peti elde edebiliyorsunuz. Onun dışında şu anda Los Bros var mesela. Los Bros'un nasıl yapıldığını görüyorsunuz. Los Tung Tung Sitos var. Los Combination iki tane ve Los Tralitos istiyor. Yani bir tane Brainrot God, 3 tane de Secret'la şu an oyunun neredeyse en iyi petlerinden, yani en iyi Secret'larından bir tanesini elde edebiliyorsunuz. Yani açıkçası bence buna değer mi? Zaten iki tane Los Combination 30 milyon yapıyor. Los Tralitos çok ucuz bir pet bu arada. Yani çok fazla bir şey etmiyor. Onun dışında Los Tung Tung Sitos da çok fazla bir şey etmiyor ve bunları birleştirdiğin zaman 37,5 milyonluk güncellemenin en iyi petinden alabiliyorsunuz. Ve şu anda Trilikalika Trilikolika diye bir tane pet var, zaten görüyorsunuz az önce tavuk peti. Onun da nasıl yapıldığını göstereyim sizlere. Cacto Hippopotamo, Penguino Cocosino ve iki tane Cappuccino Assassino ile yapılıyor. Bu da legendary bir tane pet. Onun dışında şu anda Fragolo Lalala diye bir tane pet görüyorsunuz. 3 tane Odin Dindum verip bir tane Semini Spider'ini verip bu peti elde edebiliyorsunuz. Bence yapımı çok basit çünkü Odin Dindon açıkçası çok zor elde edilen bir pet değil. Yani basit bir elde edilen pet ve Semini Spider'in de aynı şekilde çok fazla zor değil. Ve bunları 3 tane Odin Dindon ve bir tane Semini Spider'ini ile craftlayabiliyorsunuz. Onun dışında şu anda Tralaledon diye bir tane pet var. Gördüğünüz gibi 3 tane Tralalero Tralala, bir tane de Nuclearo Dinozoru ile elde edebiliyorsunuz. Zaten Nükleer Dinozoru 15 milyon falan veriyor. Ve Tralalero Tralala zaten 50k falan gücü. O yüzden çok fazla etmiyor ve bunları birleştirdiğiniz zaman 20'lerde bir şey milyonluk bir tane Tralaledon elde edebiliyorsunuz ve bence pet gayet güzel. Onun dışında Brutto Gialutto diye bir tane pet var şu anda. Bildiğin kepçeli bir tane şey. İki tane Salamino Penguino, bir tane Blueberry'nin Octopus'ini, bir tane de Rhino Tosterino ile bunu yapabiliyorsunuz. Ve şu anda Antonio diye bir tane pet var. Brainrot God gücünde gördüğünüz gibi şu anda iki tane Ganganzelli Trulala ile bir tane Bombardino Crocodilo, bir tane Frigo Camelo ile bunu da craftlayabiliyorsunuz. Bu da yeni gelen petlerden bir tanesi, yeşil bir tane karakter. Onun dışında şu an gördüğünüz zaten ikinci karakteri ben neler gelecek videosunda da söylemiştim sizlere. Singapore Carapace diye bir tane pet. Yani bu petleri arkadaşlar buradaki Craft Machine'dan bu şekilde alabiliyorsunuz. Neyse arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Olabildiğince size bütün petleri ve nasıl alındıkları ve neler olduğunu yani görselleriyle birlikte ve sizlere canlı olarak göstererek hepsini gösterdim. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle videonun gelmesi için ve bana destek olmak için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve dediğim gibi 100 Robux çekilişinin kurallarını, şartlarını değiştirdim. Tek yapmanız gereken videoyu sonuna kadar izlemek, videoyu beğenmek ve bir tane video ile ilgili yorum yazıp yanına Roblox isminizi yazmak. Bunları yaptığınız takdirde 100 Robux, yani her videomuzda dağıttığımız 100 Robux şeyine katılabilirsiniz. Ve bu etkinliği gerçekten çok beğendiniz. Açıkçası ben de çok sevdim çünkü sizlere Robux dağıtıyorum ve açıkçası çok mutlu oluyorum ben bu konuda. Umarım aranızdan böyle çok ihtiyacı olan kişilere gider ve ihtiyacı karşılanır arkadaşlarımızın. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.